Çok yaşta gurbet gurbet çalıştım. Ben aklımdan seni umdum alaya. Türkiye'yi şehir şehir dolaştım.
Alanya'ya geçti. Orası yeni ya.
İyiliğini elden düştüm alaya.
Onu unutmuyor.
Toros dağlarında yürüdüm yavaş yavaş. Yalnızdım, yanımda yoktu bir yoldaş. Karşıdan göründü birkaç arkadaş. Yolculara seni sordum alaya. Şaşkınlıktan çok iş düştü başıma. Yaptığım işler hep gitti boşuna. Gide gide vardım bir dağ başına. Uçurmaktan seni gördüm alaya. Uçurmak diye alayanın göründü güzel gazeller yukarıya. Yaşlandım artık her yerim çürük. Ciğerim delindi hep belik belik. Okyanustan geçtim develer atar. Aklı seni buldum alaya. Utandım şu seksen altı yaşımdan. Deli rüzgar geçti benim başımdan. Ölüm çıkar kendim çıkmam içinden. Seni gördüm cennet sandım alaya. Şu dünyada gözlerimden kan akar. Eşim öldü kendim kaldım bekar. Allah'ın cenneti dünyada da var. Şehirlerin en güzeli alaya. Acep nedir bana bu yüz karası? Durmaz ağrır yüreğimin yarası. Antalya'yla Anamur'un arası. Şehirlerin en güzeli alaya. İzezillik geldi beni avladı. Allah bana şükret diye söyledi. Büyük şehir Antalya'nın evladı. Şehirlerin en güzeli alaya. Hep orada ağaları paşalar, etrafında zümrüt gibi meşeler, gün vurdukça Akdeniz'i ışılar, şehirlerin güzeli alaya. Zenginleşmiş ağaları beyleri, yanar durmaz yüreğimin dağları, kendine bağlamış usta çağları, şehirlerin güzeli alaya. Yarışmadan almış birinci sırayı, birleştirmiş deniz ile karayı, Adem Murat cennet yapmış orayı, şehirlerin güzeli alaya. Çok yüksektir Alanya'nın dağları, üzüle üzüle bitmez, genişlemiş bahçeleri, bağları, gazıyla gazıyla bitmez. Ne olacak bu aşığın halleri, hiç durmadan türkü söyler dilleri, çok güzeldir sokakları, yolları, gezile gezile bitmez. Vatandaşlar birbiriyle konuşur, gökyüzünde para, vatandaşlar birbiriyle konuşur, gökyüzünde paraşütler üzüle üzüle bitmez.
Uçuşur.
Aklıma gelmez benim. Bir tarafı deniz, bir yanı kara, turistler akın eder ora, gökdelenler sıra sıra, dizile dizile bitmez. Bir tarafı Orta Toros dağları, öbür yanı Akdeniz'in çığlığı, bin maşallah Alanya'nın iyiliği, yazıyla yazıyla bitmez.
Ufak su falan dökme ha. Korkma, ufak su falan dökme üstüne.
Acep nedir yoksulluğun gereği, yoklukta öldü hem de direği, efsane aşığın kırık yüreği, ezile ezile bitmez.
Alanya.
Aklıma gelmez.
Alkışlar.
Alkış.
Aşık Eyüp.
Şöyle bir, bir de.